It ain't my fault.
Ayşegül ne yapıyorsun?
Galata Kulesi'nin maketini yapacağım.
Biz şöyle bir şey bulduk. Ver bana hayatım, şuradan bir göstereyim. Model Galata Tower maket Galata Kulesi Wood ahşap olarak yazmışlar. Ee, böyle parçalar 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 birleştire birleştire şöyle bir şey yapacakmışız.
Evet.
Ayşegül, sen hatırlar mısın bizim Galata Kulesi'ne gittiğimizi?
Ah.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Bir daha gitmemiz gerekecek. Bu sefer gitmişken videoda çekeriz, belki sizlere de anlatırız. Gerçekten çok güzel. E, tepeden İstanbul'u görme şansımız oluyor. Ancak çok kalabalık oluyor. E, o hatırlıyor musun birazcık?
Biraz hatırlıyor gibiyim. Birazcık.
E, şimdi o zaman onun maketini yapmaya çalışalım. Aç bakalım kutusundan, poşetini açınca neler çıkacak.
Nerede? Şöyle.
O kağıdın arkasında nasıl yapacağımıza dair bir açıklama vardır diye düşünüyorum.
Düşünüyoruz. Var. Şöyle birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım diye. İki tane karton parçası çıktı.
Bir yuvarlak ile başlayacağız.
Ee, normal deliksiz yuvarlak mı? Yoksa başka yuvarlak mı? Dur bakayım.
Birinci adım olarak üç, üç kat gösteriyor orada. Şurada birinci adım var bak.
Dur bakayım.
Ama tek kat o aslında. Pardon, iki kat varmış orada. Birin üzerine, birin üzerine ikiyi koyacakmışız.
Bir bu.
Çıkar bakalım onu. Kolay çıkan bir şeyler mi?
Çok zor çıkan bir şey.
Ver ben parçaları çıkarayım istersen, sana vereyim.
Sen parçaları çıkar, bunları da çıkar. Dur bakayım bunlar kolay mı? Aa, bu, ama bunlar da zor. Şu birazcık çıkmış.
Şu ikinci parça.
Evet, bu ikinci parça.
Hepsini öyle çıkarmayalım. Sen bunları onun kenarına koy.
İkisini çıkarıyoruz. Tamam.
Şöyle yapalım. Buradan sırayla gidelim, daha iyi olacak sanki.
Ha, tamam.
Çünkü üzerlerinde parçaların numaraları yazmadığı için birbirine karışacak diye de birazcık ürktüm sayılabilir.
Bir şey çıktı.
Tamam, o önemli değil. Onu kenarda dursun şimdi.
Tamam.
Onun üzerine.
Bunun üstüne bunu mu koyuyoruz?
E nasıl duracak ki onlar onun üstünde?
Yani. Durmaz ki bunun üstüne. Dur bakayım.
Neyse, şimdilik dursun. Şimdi onun üzerine üç numaralı parçalar. Onlar hangileriymiş?
Üç numaralı.
Onlar da şunlar herhalde.
Evet, onlar.
Onları da çıkaralım. Doğru değil mi bunlar?
Evet, onlar galiba.
Bir tanesini çıkardım. Sen takmaya başla. Ben şimdi sana tek tek çıkarıp vereceğim.
Şöyle mi takılıyor ki?
Yönüne de dikkat et. Yönü bence öyle değil. Yok. Hani böyle bence.
Böyle.
Şey yuvarlak aşağıya mı bakıyor şu pencere?
Böyle. Pencere yukarı bakıyor.
Değil mi?
Böyle.
Devam et bakalım.
De girmiyor. Yok, girmiyor. Sen bir dene. Ben sokamadım.
Bu dışa doğru bakacak. Şöyle takmaya çalışayım.
Tuğlası diğer tarafa bakacak.
Bu taraf mı acaba?
Oldu mu?
Evet.
Sen de biraz zorlandın galiba.
Hı?
Sen de biraz zorlandın galiba.
Evet, biraz zorlandım ben de. Biraz da ürktüm. İlk defa böyle bir şey yapıyoruz. Kırılır mı falan diye de biraz korkuttu.
Evet.
Heh, bu da oldu. Sen şimdi şöyle bir tut. Birazcık şunları düzelt. Ben diğer parçaları çıkartayım o ara.
Parçalar birbirine böyle, böyle deyince, böyle yapınca içim gıcıklanıyor.
Bir daha dene bakalım.
Bir daha deneyeyim. Dur. Şöyle deneyeyim. Yok, yapamıyorum.
Bu da aklınızda bulunsun. Bir anne baba yardımı istiyor gibi.
Evet.
<laughs>
Ben yapamıyorum.
Birazcık zorlamak gerekiyor, evet.
Evet. Hepsini çıkarma. Hepsini çıkarmışsın. Sonraki ne? İki.
Sonraki adımlara bir bak bakalım, evet, o arada.
Dört nerede? Ha, dört. Bazısı delik, delikli, bazısı olmayan. Bu mu acaba? Öbürkü parça neredeydi? Küçük.
Şimdi buraya kadar geldim. Bir tane eksik kaldı. O bir tane de şu önünde kapı olan olacak. Onu da çıkartıyorum.
Ha, şu küçük parça şunlardan birine mi giriyor acaba?
Evet, onlar şey çıkmamış parçalar. Onlar bir yere takılacak parçalar değil.
Hı.
O kenarda tutabilirsin onu.
Şimdi diğeri bu gibi duruyor.
Onu da taktık.
Bu mu? Bu. Ha, bu bu.
Müthiş oturttum denemez.
Bunun üzerine bir şey oturtacaksak tekrar bunlardan geçecekse cidden zor olacak.
Oturtacak. Oturtacağız.
Öyle mi gözüküyor? <laughs>
Evet öyle. Bunu yapacağız.
Evet. Şimdi bunu bunun üzerine koyacakmışız. Alt tarafı böyle gözükmesin diye herhalde buraya konacak. O tutmuyor ama yapıştıracak mıyız sonra bilmiyorum. Öyle bir şey de gözükmüyor gerçi. Ondan sonra üç numaralı parçaları buralara taktık ve bu hali aldı.
Bu. Dördüncü.
Şimdi ikinci adımda dört numaralı parçayı çıkartacakmışız. Bunun üzerine takacakmışız.
Düştü.
Hadi yapalım.
Şu.
dört numara o mu?
Dördüncü. Evet, dört numara.
Şu. dört numara.
Bu. Ben bakmıştım.
Ver kuzum.
Biraz daha kolay çıksaymış daha güzel olurmuş bence.
Şimdi bunu nasıl takacağız? Çok kolay değilmiş.
Evet. Çok kolay değilmiş.
Lego gibi tık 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 oturturuz gibi düşünmüştüm ben. Hemen yaparız. O kadar uzun bir video olmaz ama Galata Kulesi'ni yaptığımız için çok güzel bir video olur diye düşünmüştüm. Burada birazcık Tonga'ya düştük. Gösterebiliyor muyum onu da bilmiyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bir yandan da video duruyor gibi de gözükmesin.
Geride birkaç tane galiba.
Sanki birkaç taneyi yerine oturtabilmeyi başardım ama bir yandan bu yerden buradan yapıyorum, diğer taraftan çıkıyor mu onu da bilmiyorum. Hangi parçalarmış aşkım? Sen de onları çıkar bir yandan.
Çıkardığım camlar.
Aynen. Onları çıkar bakalım bir yandan. Galiba başarıyorum.
Neredeydi?
Biraz daha sıkmaya çalışacağım buraları iyice otursun diye. Ama hiç kolay değil. Ayşegül'ün dediğim gibi Ayşegül'ün Lego gibi yapacağı bir video olacağını düşünürken bayağı ebeveyn yardımı istiyor bu.
Evet. Bayağı bir çok istiyor.
Yapılması birazcık
Zor.
zor. Ama çok güzel bir şey çıktı Ayşegül.
Evet, çok güzel bir şey çıktı.
<laughs> Ayşegül o parçaları çıkartırken ben de şuradan şunu göstereyim. Sıra bunda. Şu parçayı, zorlandığımız şu parçayı taktık. Şimdi sıra bunda.
Galiba bunlar böyle gelecek.
Ee, şeylere de bakalım. Pencerelere bak. Bu şekilde. Pencereleri yine gösterebiliyor muyum? Heh, şimdi odakladı.
He, bir boş bir dolu takılı burada.
Ama bence onlar değil. Bence yukarıdakiler.
Nasıl?
Daha büyükler değil mi? Kaç numara yazıyor şeyde?
beş numara bunlar. Bunlar beş numara.
Bunlar yedi numaralar. Yanlış çıkarmışız.
Nasıl?
Bak şimdi. Buradakiler ya. Buradakiler yedi numara.
He, onlar bu.
Aha, onlar beş numaralar oradakiler.
Hmm.
Onlar daha büyük hem. Onları takacağız. Onlar yine kenarda dursun. Onları unutmayalım. Onlar yedi numaralar.
Onları unutmayalım. O yedi numara, numaralar.
Aynen. Aynen kuzum.
Aa, bunlar en kolay çıkanları. Bir çıktım yanındaki de çıkıyor.
Şimdi şunu takmakta zorlandık ya. Ayşegül çıkarıyor, üzerine bunları takacağız. Onun üzerine de bunu takacakmışız.
Neymiş o? Bakabilir miyim?
Şimdiden, şimdiden eyvah diyorum.
Oo, şu.
Şunu takacağız. Nasıl takacaksak. Birazcık öğrenmiş, tecrübe kazanmışızdır belki, bakalım.
Belki. Sokuyor, sokuyor gibi oldum.
Şöyle şöyle bu şunlar dışa bak, dışarı bakacak. Heh, tam doğru takıyormuşsun, evet.
Tuğlalar dışarı bakacak da ben takamadım yine.
Şöyle şöyle bak. Nerede bunda sıra değil mi?
Evet.
Şöyle yapıyorsun. Buraya oturtuyorsun ve sağa sola oynata oynata girecek, tamam mı?
Ha, anladım.
Öyle bir dene bakalım nasıl oluyor. Ben de şunun küçük küçük şeyleri var. Onları çıkartayım o arada. Arada kesim sonrası parçalar kalmış.
Bir tanesini yapmaya başardım.
Gerçekten bayağı bastırmak, güç uygulamak gerekiyor.
Elim kızardı.
Ah kuzum. Tamam, ben takayım. Ha, takmışsın ama.
Taktım ama elim kızardı. Çok sert. Bu.
Ve son olarak bu.
Bu videoyu Ayşegül ne yapıyorsun değil, Gökhan ne yapıyorsun kanalında yapmamız lazımmış. Benim yaptığım bir videoya dönüştü <laughs> maalesef. Üzgünüm bu konudan dolayı.
Ama ben gerçekten yapamıyorum.
Gayet sertmiş.
Gayet sert.
Şimdi bunu üstüne takacağız. Yani kabus geri döndü.
Evet. Küçük küçük çizgiler girmeyecek. Oralara uçları da küçük olduğu için onlar girecek. Uzun çizgilere girecek.
Bunu yapayım derken alt tarafı bozuyorum. Eyvah eyvah. Bunu da zar zor yaptık.
Eyvah. Elimiz acıya acıya yaptık onu da.
Bizim Galata Kulesi Pisa Kulesi'ne dönüyor. Yamuk oluyor. Heh.
O dediğin kule nasıl bir kule?
O kule İtalya'da yamukluğuyla ünlü bir kule. Kule yapılmış ancak yerinin yamuk olmasından dolayı, yerinin, e, fazlaca kaygan bir zemin olmasından dolayı kule böyle yamuk duruyor.
Hmm. Yamuk.
O yamuk durduğu için onu sürekli belli, e, o işin uzmanları ayakta tutabilmek için belli restorasyonlar yapıyorlar sürekli. İtalya'nın ünlü bir kulesi.
Şimdi bunlar da.
Taktım ama çok terledim. Bir şu tarafı var, bir bu tarafı var. Ee, biraz daha düzgün olan tarafının giriş yerleri galiba o taraftan açıldığı için daha kolay. Hani yapacakları olursa o tarafına denk getirin. Bu şekilde yapmayı başardım.
Şimdi bunlar. Bunlar nereye?
Şu iç tarafı olacak kadar bence.
Dur. Bir bakayım yine de. Evet.
Yine tuğla kısımları dışarıya doğru bakacak.
Evet.
Son kalanı ben bir deneyeceğim.
Çok şey zor giriyor hayatım. Çok güç uygulamak gerekiyor. Gerçi bu çok kolay girdi de.
Dur bir bakayım.
Ben o arada yeni parçayı bulayım. Onun üzerine dokuz numaralı parça gelecekmiş. dokuz.
Sen tak, ben takamadım.
dokuz numarada şu parça oluyor.
Şu mu? Heh, evet o. Takamadım.
Sen şu küçük parçayla onun içerisindekileri iter misin?
Tırnağımla da itebilirim. Tamam, şunları şöyle alayım.
Bu kadar iyi bence ya. Gerisi <laughs> gerek yok.
Gerisine gerek yok ya, bu kadar iyi.
<laughs>
Gerisi önemli değil. Bu kadar yeterli.
Ver onu da takalım hayatım. Sen o ara on numaralı parça nasıl takılıyormuş bir ona bak bakalım.
on. on numaralı.
on numaralı parça hangisiymiş? Ben de bunu takmaya yeniden uğraşayım.
Onları...
Şimdi kalemi niye istedim? Bunların tam yerine oturması için birazcık yönlendirmek gerekiyor. Şuradan camdan sağa sola ileriye falan yönlendirmeye çalışıyorum. Oh, çok güzel oldu.
Tamam, bu kadar yeterli. Çok güzel oldu. Bunun buraya gelmesi lazım. Direkt böyle. Arada hiçbir şey yok.
Aa,
Bu dokuzuncu parçaydı değil mi?
evet. onuncu parça. Bu boştaydı.
Onuncu parça küçük.
O da onun. Böyle sadece üstüne mi koyacağız bunu?
Bilmiyorum. Aa tamam, anladım ben. Ver.
Öyleymiş.
Bir alabilir miyim? Yok yok. Bunun üstüne böyle takmalı şöyle şu çatılar gelecek. İki dairenin içinden, deliğin içinden yo gelemez.
Yok, öyle geçmez. İkisi birbirine oturmuyor zaten. Onu öyle üzerine koyacağız demek ki tatlım. Tam o parçaları da çıkarsan ben de o arada şurada çitleri var.
Demek ki.
O dediğimiz şu boşluğa gelecek çitler var. Onları çıkarayım.
Evet.
Sen o arada onları yapmaya çalış hayatım.
Şöyle. Aa, çok kolay bunları takmak.
E hadi bakalım.
Çok kolay. Çıkarması da, takması da çok kolay. Tık diye giriyor.
Çitler çok küçük ve çok nazik.
Evet evet, çok şeyler kenarları
Koptu kopacak.
kenarları şunlar işte hani kenarlarında kalanlar kırılıyor zaten çatır çutur. Ama çitleri parçalamadan şey yapmayı başardık. Şimdi şu boşluk gelen yerlere bunları takacağız.
Evet. Taktın mı?
Önce bunu taksak daha mı iyiymiş?
Ben de deneyebilir miyim?
Kenarlardan bastırma hayatım. Kırıldı kırılacak çünkü. Birazcık nazik. Ee, seyir yapılan yer burası. Asansörle yukarıya doğru çıkılıyor. İsterseniz merdiven... Merdivenle de çıkılabiliyordu değil mi hayatım? Asansörle çıkılıyordu sadece. Yönlendiriyorlar. Orada yönlendiren e, görevliler var. Onlarla beraber yukarıya çıkıyorsunuz. E, en üst katında bir restoranı da var.
Aa, restoranı hatırlıyorum. Ama sadece restoranı hatırlıyorum.
<laughs> Dışarı tarafı da çok
Gittiğimizde galiba çok kalabalıktı restoran.
çok kalabalıktı her yeri dolaştığımız yerlerde. E, belli bir sayıyla içeriye alıyorlar ancak. Hani kalabalık dediğimiz zaten sürekli dışarıda sıra var. Orası ayrı. Dışarıda bayağı bir sıra beklemeniz gerekiyor. Ancak ondan sonrasında da içeriye girdikten sonra da işlem e, belli bir sayı kadar alıyorlar.
Evet.
O İtalya'daki Pizza Kulesi diye söyledim ya.
Evet.
Ona da sayıyla çıkabiliyorsun.
Aa.
Tabii belli bir sayı var. Asansör de yok onda, yürüyerek çıkıyorsun. Sonra asansör <laughs> gelmemiştir herhalde. Asansör yükünü taşıyamaz zaten. O yüzden kişi sayısı da belli. Fazla ağırlık yapmasın çünkü dedim ya eğik eğiliyor yani. Şurası işte seyir yapılan yer. Buradan aşağıya İstanbul'a doğru bakılıyor.
Bakabil bakılıyor.
Aynen. Çok güzel. Biz de ilk fırsatta Ayşegül'le beraber Ayşegül'ü hatırlatmak için, Ayşegül'ün görmediği bir yer değil normalde.
Evet. Gittim ama hatırlamıyorum.
Biz çok fazla gezi yaparız ama e, tabii hatırlamadığı yerleri tekrar göstereceğiz.
Biraz hatırlıyorum.
Bitiriyorum, az kaldı. Ama kesinlikle söylemem lazım ki parmaklarım çok acıdı.
Bunlar da o kadar açamayacak.
Sonuncuyu takamadım. Parmağım sığmıyor. Senin parmağın sığardı buna Ayşegül.
Değil mi?
Hayır hayır. Heh. Oh.
Heh, tamam.
Tamam. Seyir yapılan yer de tamamdır. Şimdi bunu ne yapıyormuşuz? Şu parçayı üste koyacağız.
Böyle eğimli yapmamız lazım ama. Hepsini, hepsine birleşik yapmamız lazım.
Ucundan şununla birleştirecekmişiz. Şu parça yüzük gibi bir parça var burada.
Evet.
Şu ne için acaba?
Ne?
Onu onun üzerine koyacağız. Tamam.
Evet.
Şunları çıkartabilirsek eğer.
Üstüne mi altına mı anlayamadım.
Şimdi önce bir şu parçadan başlayalım.
Nasıl bir parça?
Sen şurada bir dur. Onun arasında bu varmış herhalde. Şimdi şunları birazcık gevşeteyim bari de.
Onlar pek girmeyecek içine. Yani yarısı girmesi lazım. Yarısının girmesi lazım.
Onları şununla beraber toplayacakmışım. Nasıl olacak ki ya?
Aa, çok güzel. Tutunca Kızılay'ın.
Bu bunlarla sanki birleşecek, sanki hani lastik tokaymış gibi saçı tutar gibi tutacakmış diye düşünmüştüm ama değil herhalde.
Hmm.
Bunu böyle koyacağız. Bunu üzerine koyacağız.
Ben de öyle düşünmüştüm ama değil.
Bunu onun üzerine koyacağız.
Şöyle tutunca Kızılay logosu gibi.
Ay işte. Bu şekilde olacak şeklinde gözüküyor.
O durmadı ama.
Çünkü oraya girmiyor. Burada da gözüktüğü gibi. Orada sanki yapabilmiş ama. Bence oldu.
Bence de.
Bunu tamamladık.
Evet.
Biraz zorlandık ama çok güzel. Odana da çok güzel olur bu süs.
Çok güzel. Evet.
Çok güzel oldu. Biz yaptık.
Sizler de yapmak isterseniz bir araştırın bakalım, markayı falan da oradan gördünüz. Farklı farklı modelleri var mıydı yavrum? Farklı modelleri de varmış. Belki onlardan da deneriz. Bu hoşumuza gitti.
Evet.
Birazcık parmaklarımızın acısı geçsin. <laughs> Daha sonra onları da yaparız. Bu videoluk bizden bu kadar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Sonraki videolarda görüşürüz.